Ben Bosna'nın kraliçesiyim.
Fatih Sultan Mehmed Han seninle ilgili hükmünü çoktan verdi.
Muhteşem bir bölüm bizleri bekliyor. Dizide taşların yavaş yavaş yerinden oynamaya başladığı bir dönüm noktasını işaret ediyor. Savaş meydanlarından çok akılların çatıştığı sahneler ön plana çıkıyor. Fatih Sultan Mehmet'in Bosna yolculuğu, Osmanlı'nın sadece kılıçla değil, diplomasiyle de hüküm kurduğunu bir kez daha gösteriyor. Bu yolculukla birlikte bölgedeki güç dengeleri sessizce değişiyor. Vlad cephesinde ise gerilim giderek artıyor. Kılıcını bileylediği sahne, yaklaşan tehlikenin habercisi olurken, onun yaptığı hamlelerin tamamen çıkar odaklı olduğu anlaşılıyor. Vlad iktidar uğruna en yakın bağları bile gözden çıkarabilecek kadar acımasız bir çizgiye ilerliyor. Sarayda ise herkes kendi oyununu oynarken Fatih Sultan Mehmed bu karmaşayı ustalıkla yönetiyor. Alınan kararlar büyük planın uzun süredir hazırlandığını gözler önüne seriyor. Düşüncelerinizi yorumlarda paylaşmayı unutmayın.